Yapalım, hem biraz sohbet edelim. Ee, şöyle Cumhur İttifakı'ndan peş peşe işte önce e, Mustafa Destici, sonrasında Yeniden Refah Partisi, zam döneminde M H P yapmıştı. Şimdi de Hüdapar'dan bir çıkış geldi. Ee, sadece emeklilere zam yapın demek dışında teklif de verildi. Yani şu kadar zam yapın diye bir teklif de verildi. Ee, Genel Başkanı diyor ki emeklileri yılbaşını bekleyin. Yılbaşında sizleri rahatlatacağız demeniz yetmez. Bunu Cumhurbaşkanı'na ithafen söylüyor. Emeklinin yılbaşına kadar bekleyecek takati kalmamıştır. Mutlaka yılbaşını beklemeden bir ara zam yapılmalı ve bizim önerimiz seyyanen her emeklinin aldığı maaşına beş bin lira ilave yapılmalı diyor. Nasıl yorumlarsınız bu yorumu? Hani teknik mesele üzerinden değil ama genel e, durum üzerinden yorumlayabilirsiniz.
Evet. Evet, Cumhur İttifakı'ndan tabii ki böyle e, bir çıkışlar oluyor. Özellikle top, e, toplumsal baskıdan kaynaklanıyor. Hep bahsettiğimiz o toplumsal baskı var ya, emeklilerin baskısı, işte toplum baskısı. Bu açıklamaları e, yapmaya zorluyor Cumhur İttifakı, İttifakı'ndan mensup partilerin. En son dediğiniz gibi Hüdapar'dan böyle bir e, açıklama geldi. beş bin lira her, e, her, her emekliye beş bin lira seyyanen zam. Biz zaten bunu konuşmuştuk, demiştik yani seyyanen zam verilmeden e, bu kök maaş olayını çözemeyiz biz. Yani kök seyyanen zam zaten kök maaş olayından kaynaklanıyor. Kök maaş olayı olmazsa seyyanen zam da olmaz. Yani e, şöyle diyeyim, yani e, Hüdapar gündeme döndü. Yani ilk defa böyle toplumsal işte emeklilikle ilgili bir açıklama yapma gereği duydu. Bu da tabii ki
Şöyle bir şey fark ettiniz mi? Bu partiler mesela Hüdapar, Büyük Birlik Partisi, M H P gibi partiler şimdi iktidara iktidarla beraber hareket ettikleri için Yeniden Refah Partisi gibi partiler genelde hani iktidarın yanında hareket ettiler ama emekliler her partide olduğu için, yani her partiye gönül veren emekli olduğu için hepsi gidip partilerine tepki gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya tamam işte size destek verdik eyvallah da hani bu ne kardeşim, yani bunda bir şey söyleyin bari en azından. Siz sonuçta berabersiniz diye böyle tepki gösterince de bu şekilde çıkışlar görüyoruz sık sık.
Evet.
Onlar da baskı altındalar yani.
Tabii tabii aynen. Şimdi toplum içine girdiğiniz vakit e, bu tepkilerle karşılaşıyorsunuz zaten. Yani şöyle bir şey denebilir. De, demiş olabilirler. Tabii Hüdapar da, Hüdapar'ın da bir e, kesimi var. Oy veren bir kesim var Hüdapar'a. Onlar da demiştir yani siz neden bahsetmiyorsunuz? Biz emeklilerin durumu ne olacak falan gibi bir e, serzenişte bulunmuşlarsa bu açıklamalar zorunlu olarak yapılıyor. Yani partilerin görevi nedir? Toplumun talebini iletmek veya toplumun talebi üzerinde çalışmak. Dolayısıyla bu açıklama normal. <clears throat> Hatta geç kalınmış bir açıklama. Değil mi? Hüdapar'dan ilk defa emeklilerle ilgili bir açıklama yapıldı.
Hı hı.
Çok ilk kez çok geç kalmış Hüdapar e, bu açıklamayı yap, yapmakla.
İlk kez. Bir de Cumhurbaşkanı'na da gönderme yaparak bir açıklama yapılıyor.
Aynen, aynen. Ya zorunlu bir açıklama tabii ki. Toplum baskısından kaynaklanan bir açıklama olduğu yüzde yüz belli. Ha, gerçek anlamda emekliler hakkında ne düşünüyorlar, işte e, dar gelirler hakkında ne düşünüyor, onları bilemeyiz. Ama bu açıklamalar bir baskı sonucu e, yapılmış olan, ortaya çıkmış olan beyanlar en azından kendi seçmeninin gazını almış durumda şu anda.
Hı hı. Ortaya çıkmış belli yani.
Bundan sonra açıklamaları devam eder mi, etmez mi? O, orada belli olur işin rengi.
Onlar.
Yani bu açıklamayla kapatacaklar mı? İşte önümüzdeki dönemlerde de açıklama yapacaklar mı? Daha değişik açıklamalar yapacaklar mı? Yani toplumu temsil edebilecekler mi? Biz ona bakacağız.
Bir de şöyle bir şey yok mu Çetin Bey? Şurada bir çelişki yok mudur? Hüdapar'ın da vekilleri var. Yeniden Refah Partisi'nin de vekilleri var. Büyük Birlik Partisi'nin vekili olmadığı için bir şey söylemiyorum. Hani dışarıdan baskı yapmaya çalışıyorlar.
Hı.
E şimdi en son yapılan görüşmelerde olağanüstü çağrı da yapıldı. Orada da bir destek vermediler. Orada da bununla ilgili bir önergede bulunmadılar.
Evet.
E, bu ne bu ne yaman çelişki yani baktığınızda. E, hadi M H P'yi anlıyorum. Şimdi M H P'nin sayısı fazla. E, iktidarın yanında durmaya çalışıyor. Hani anlıyorum derken şöyle, orada onlarda da ayrı bir çelişki var. Çünkü hem seyyanen zam verin deyip sonra da meclise destek vermemek ayrı bir mesele. Ama demek istediğim şey şu. Hani dört vekille, Yeniden Refah Partisi için söylüyorum. Dört vekille bir şey değişir mi? Burada zaten değişip değişmemesi değil. Yani siz bu açıklamayı yapıyorsanız e, bununla çelişmemeniz lazım. Ve mecliste vekillerinizin destek vermeyip sonra da çıkıp ya bu emeklinin hali ne oldu kardeşim <laughs> demek biraz açıkçası komik yani.
Evet.
Niye o zaman mecliste bununla ilgili bir aksiyon almadınız demezler mi yani adama?
Diyorlar zaten, <laughs> diyorlar zaten. Herkes soruyor. Bunu herkes de biliyor diyorlar ama <laughs> işte siyaset böyle bir şey Murat Bey.
Niye? Maalesef e, maalesef yani biraz bunları da söylemek lazım. Hadi aa ne güzel iyi oldu alkış çok güzel iyi ki destek veriyorlar demekten ziyade kardeşim yani bununla çelişmemek gerekiyor. E, bence de bu baskı sonucu geldi bu açıklama.
Tabii tabii.
Çünkü partililere, yakın çevrelere tepki gösteriyor muhtemelen. E, topyekün emeklilerde de bir birleşme var. Yani mesele e, geçime geldiği zaman hani bizim halkımız adına söylüyorum. İnsanlar birleşiyor yani parti falan bakmıyorlar yani. Sonuçta aynı e, geçime tabiiz, aynı maaşları alıyoruz. E, orada da yani sen bu partisin, sen şu partisin meselesi devre dışı kalıyor. Şimdi